Şimdi HAIRiST bizim ilk defa katıldığımız bir organizasyon ama ben daha önce biliyordum. Ee, çok seçkin e, bir organizasyon ve seçkin insanların geldiği ve kuaför sektöründe e, aranan bir organizasyondu. Beklenen bir organizasyondu. Bu bir gelenek haline geldi. Bu yüzden de çok mutluyuz. Burada da Türkiye'deki bütün kuaför dostlarımızı bir arada görme mutluluğu yaşıyoruz. Ee, çok memnunuz o yüzden. Tabii ki biz e, L C N olarak yeni sayılacak bir markayız. Ee, saç ürünü değiliz. Biz tırnak, el ayak bakımı ve makyaj ürünü. Dolayısıyla kuaförlerin biraz daha az bildiği bir e, markayız. Ama bir o kadar da onlar için gerekli bir şey. Çünkü e, masrafların arttığı, kiraların arttığı, personel sayısının arttığı dönemde her zaman yeni ürünlere, yeni e, satış imkanlarına veya yeni servislere ihtiyaç var. L C N de bunu e, tamamlamak üzere yola çıktı.
Amacım.